Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. İlk gol geldi. Yerden yuvarladı. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Havadan vurdu. Direkt geçit vermiyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Havadan vurdu. Gol, gol, top filelerde. O kadar kolay değil dedi. Akıl dolu bir vuruş. Güzel şut. Fark açıldı ama hala şansı var. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Ayağının... Hayır, hayır tribün... Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Süper bir gol. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. İşte bu kadar. Kaleye baktı ve şut çıkardı. kırk beş saniye. Bu kez kafayla gol geldi. Fark gittikçe açılıyor. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Ağları deldi. Oradan golü var. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Ayağının içiyle vurdu. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Direkleri dövüyor. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top iki kafayla attı. Gol, gol kafayla. Yerden sert vuruş. Vücudunu siper ediyor adeta. Maçın bir akıl dolu bir vuruş. Sürekli doksanı görüyor. Artık son düdük bekleniyor. Çivi gibi çaktı. Oradan golü var. Maç sona erdi. Birbirinden